Ayrıntılı ultrason nedir? Ayrıntılı ultrasondan ne beklemeliyiz? Ayrıntılı ultrason gebeliğin 18-22. haftaları arasında yapılan ve bebeğinizin anatomik olarak değerlendirildiği bir tetkiktir. Ayrıntılı ultrasonun birkaç tane amacı vardır. Bunlardan ilki bebeğinizde yaşamla bağdaşmayan bir anomali olup olmadığının saptanmasıdır. Diğeri ise bebeğinizde yaşamla bağdaşan ancak doğum sonrasında hemen müdahale gerektirebilecek, bu nedenle önceden çocuk ekipleriyle birlikte hazır olunmasını gerektiren durumların olup olmadığını saptamaktır. Ayrıntılı ultrasonun normal olması bebeğinizin genetik açıdan tamamen normal olduğu anlamına gelmemektedir. Çünkü yapılan yayınlarda ayrıntılı ultrasonun herhangi bir anomaliyi saptama oranının %60-80'lerde kaldığı gösterilmiştir. Eğer genetik olarak bebeğinizin tamamen normal olup olmadığını öğrenmek istiyorsanız mutlaka amniyosentez, CVS ve kordosentez gibi invazif tanı işlemlerini yaptırmanız gerektirmektedir.